Merhaba arkadaşlar, Bim Market 11 Şubat 2025 Salı indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Bakalım önümüzdeki hafta neler gelecek. Yudum sızma zeytinyağı 1 litre 190 lira. Yudum Riviera zeytinyağı 1 litre 185 lira. Cem siyah zeytin 100 lira. Burcu doğranmış domates 15 lira. İpek salça çeşitleri acı tatlı 70 lira. Duru bulgur çeşitleri 1 kilogram 34 lira. Tukaş kırmızı biber turşusu çeşitleri 28 lira. Melis pancar turşusu 38 lira. Süt reçeli çeşitleri 45 lira. Seymen reçel çeşitleri böğürtlen, ahududu adet fiyatları 85 lira. Ülker tereyağı kase 33 lira. Gevrek ekmek fibre 60 lira. Torku 1 litre süt 25 lira. Tamek haşlanmış Meksika fasulyesi 28 lira. Dardanel ton balığı dörtlü paket 165 lira. Barilla makarna çeşitleri 500 gram 30 lira. Bardak noodle çeşitleri 15 lira. Doktor Oetker ikili paket pankek ve krep 30 lira. Coco Pops 45 lira. Doktor Oetker karbonat 600 gram 43 lira. Mısır konservesi 15 lira. Sos çeşitleri 38 lira. Tat ketçap mayonez set 75 lira. Burcu acı sos 23 lira. Hardal çeşitleri acı klasik 48 lira. Tamek barbekü sos 33 lira. Susam 30 lira. Sirke çeşitleri 20 lira.
Çikolatalı kruvasan 45 lira. Billur iyotlu sofra tuzu tuzluklu 18 lira. Hotline enerji içeceği 1 litre 30 lira. Cafe Crown çekirdek kahve çeşitleri 149 lira. Uludağ portakallı gazoz 1 litre 30 lira. Bitki çayı çeşitleri 35 lira. Torku bisküvi çeşitleri 15 lira. Gofret 36 lira. Yer fıstığı ezmesi 55 lira. Züber kakaolu fındık kreması şeker ilavesiz 175 lira. Sütlü çikolata kaplı çilekli draje 99 lira. Yumuşak şeker 35 lira. Ülker Napolitan sütlü çikolata 64 lira. Torku 1002 sütlü çilekli Nuga Bar 55 lira. Eti Karam Antep fıstıklı çilekli 59 lira. Saklıköy fındık kremalı tam buğdaylı bisküvi üçlü paket 42 lira. Pasta keki 59 lira. Ülker sütlü çikolata kremalı fındıklı kurabiye üçlü paket 42 lira. Ülker portakal soslu çikolata kaplı bisküvi 24 lira. Ülker Halley beyaz çikolata kaplı bisküvi 54 lira. Eti Burçak 12 lira. Eti Pop Kek 9,5 lira. Eti Kraks peynir aromalı kraker 22 lira. Ülker badem kraker 21 lira. Oyuncak yumurta üçlü paket 32 lira. Bulaşık makinesi kapsülü 40'lı 199 lira. Peros çamaşır yumuşatıcı 109 lira. Yumoş konsantre çamaşır yumuşatıcı 125 lira. Familia kağıt havlu 16'lı paket 159 lira. Familia tuvalet kağıdı 40'lı paket 239 lira.
Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu 72 lira. Peros toz deterjan beyazlar ve renkliler için 10 kilogram 269 lira. Cif lavabo ve fayans temizleyici ovma kremi 95 lira. ABC klasik çamaşır suyu 4 litre 75 lira. Pirinç sıvı bulaşık deterjanı 5 kilogram 189 lira. Yüzey temizlik havlusu yüzlü paket 80 lira. Sarı temizlik bezi 9'lu paket 45 lira. Macromax mikrofiber temizlik bezi üçlü paket 45 lira. Colgate diş macunu ikili paket 89 lira. Diş fırçası 1+1 45 lira. Saç toniği 195 lira. Saç bakım yağı 69 lira. El kremi 23 lira. Maskara 145 lira. Stik kalem aydınlatıcı 155 lira. Ribana atlet kadınlar için 49 lira. Erkek ribana atlet 49 lira. Bikini slip kadın 30 lira. Boxer erkek 49 lira. Bato kadın 37 lira. Katlanabilir aynalı tarak 50 lira. Ledli çerçeve 249 lira. Metal fotoğraf çerçevesi 139 lira. Takı askılığı 445 lira. Metal ayna 209 lira. Mantar led abajur 349 lira. Yarım konç tabanlı havlu çorap 21 lira.